Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arazi ölçme birimleri konusunu işleyeceğiz. Arazi ölçü birimlerimiz hektar, dekar, ar şeklindedir arkadaşlar. Hektar kısaca H harfiyle, dekar D ile, ar da A ile gösteriliyor. Şimdi burada dekarla dönüm aynı şey. Yani sorularda dekar yerine dönüm ifadesini de görebileceğiz. Bunlara dönüşüm şu şekilde yapılacak. Her inilen basamak için 10 ile çarpacağız. Yani 1 0 ekleyeceğiz. Her çıkılan basamak için 10'a böleceğiz. Yani 1 0 sileceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan şey şu. Bize bu arazi ölçü birimlerini genellikle alan ölçü birimlerine çevirmemiz istenecek. Yani metrekareye, kilometre kareye, santimetre kareye. Peki bu dönüşümler nasıl yapılacak? Bu dönüşümler şu şekilde yapılacak. Bir dekar bir dönümdür. Yani dekar ve dönüm aynı şeydir arkadaşlar. Bir ar 100 metrekare. Bir dekar 1000 metrekare. Bir hektar 10.000 metrekaredir. Arazi ölçme birimleri alan ölçme birimlerine çevrilirken öncelikle metrekareye çevrilmelidir. Yani bizim buradaki asıl kıstas alacağımız birim metrekare. Biz metrekareyi kullanarak alan ölçme birimlerine geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi birkaç örnek yapalım. Mesela bize burada demiş ki 37 tam onda 5 hektar kaç ar? Hektardan ara iniyoruz. 2 basamak iniyoruz. 2 sıfır ekliyoruz. Birini virgül için kullandık. 1 sıfır ekledik arkadaşlar. 950 ar kaç dekar? Burada bir basamak yukarı çıkıyorum. 1 sıfır siliyorum. 95 dekar oluyor. 0,15 hektar kaç dekar? Bir basamak indim. 1 sıfır ekledim. O yüzden bir virgülümü bir basamak sağa kaydırdım. 1 tam onda 5 dekar. 2 tam onda 5 ar kaç dönüm? Dekar ve dönüm aynı şeydi. O yüzden bir basamak yukarı çıkıyoruz. Bir basamak yukarı çıkmak için 1 sıfır siliyoruz arkadaşlar. Virgülü bir basamak sola kaydırdım. 0 tam %25 oldu. 320 dönüm kaç hektar? Dönüm ve dekar aynı şeyi tekrar hatırlatıyoruz. Dönümden hektarı bir basamak yukarı çıktığım için 1 sıfır sildim. 32 hektar geldi. 63 ar kaç hektar? 2 kere yukarı çıkacağız. 2 basamak yukarı çıkmak için 2 sıfır siliyorum. 0 olmadığı için virgülümü 2 basamak sola kaydırıyorum. 0 tam %63. 1 tam %63 hektar kaç dönüm? Bir basamak aşağı indiğimiz için 1 virgül sağa kayıyoruz. 12 tam onda 3 dönüm. Peki bu birimler metrekarelere falan nasıl çevrilecekler? 25 ar kaç metrekare? 1 ar 100 metrekare. Yani 2 sıfır ekliyorum. 2500 metrekare. 7,5 ar kaç metrekare?
Bir ar 100 metrekare olduğu için 2 sıfır ekliyorum. Birini virgülden kurtardım. Kalan sıfırımı ekledim arkadaşlar. 123 dekar kaç metrekare? 1 dekar 1000 metrekare. Bunları söyledik. 1 dekar 1000 metrekare. O yüzden 3 sıfır ekliyoruz. 123 bin metrekare. 46 tam onda 4 dekar kaç metrekare? 1 dekar 1000 metrekare. O yüzden 3 sıfır ekleyeceğiz. Birini virgülden yana kullandık. 2 sıfır hakkımızı ekledik arkadaşlar. 46.400 metrekare. 0 tam binde 7 dönüm kaç metrekare? Dönüm ve dekar aynı şey. 1 dönüm 1000 metrekare. 3 sıfır ekliyorum. 1, 2, 3. O zaman 7 metrekare. 96 hektar kaç metrekare? Bunun içinde 1 hektar 10.000 metrekareydi. 4 sıfır ekliyorum. 960 bin metrekare. 7 tam %15 hektar kaç metrekare? 1 hektar 10.000 metrekare. 4 sıfır ekliyorum. 3, 2 sıfır kalıyor. Kalan 2 sıfır ekliyorum arkadaşlar. 5 dönüm kaç metrekare? 1 dönüm 1000 metrekare. 5 dönüm 5000 metrekare. 3 milyon metrekare kaç hektar? Bu sefer terse dönüyorum bakın. 1 hektar 10.000 metrekareydi. 4 sıfır ekliyorduk. Bu sefer 4 sıfır siliyoruz. 1, 2, 3, 4. 300 hektar arkadaşlar. 7400 metrekare kaç dekar? 1 dekar 1000 metrekare olduğu için 2 sıfır sildim. Pardon, 1 dekar 1000 metrekare olduğu için 3 sıfır sildim. İkisi gitti. 1 virgül kaydırdım. 7,4 dekar oldu. Peki 630 bin metrekare kaç dönüm? Dönüm ve dekar aynı şeydi. 3 sıfır sildik arkadaşlar. 630 dönüm oldu.